<laughs> Az önce nişanlım alırdı. iki dakikaya arayacak zaten kendisi. Ee, bu videonun başladığı nişanlımdan gizli oyun oynuyorum. Hadi bakalım. Ee, şey olsun. Nedir onun adı? Çıkmak zorunda kaldım çünkü açmam lazım yani. Şimdi fırçada yiyemem yani. Hadi erkeklik bir yere kadar da yani ayıptır denen bir şey var. Şimdi ben onunla konuşacağım için videonun sesini kısacağım. Yani en azından kendi sesimi kısacağım. Daha çok gathering yapacağız. Toplayıcılık yapacağız bu sürede. Bunu daha çok e, toplayıcılık giriş olur. İşte ben yazılarla mazılarla arada bir laflarla bir şeyler yapmaya çalışırım zaten. Şu an ilk yapacağımız şey ikinci seviye toplayıcı malzemesini yapmam, almamız lazım. Ki üçüncü seviye toplayıcılık malzemesi toplayabilirim. Malzeme toplarım. Önemli. Şuradan Tier ikiyi seçelim hemen. Zaten şu an elimdeki itemlerle büyük ihtimal ana kadroyu yapabiliyor mu? Yaparım. Bir adet kazma, bir adet orak, bir adet balta, bir adet e, skinny knife yani deri bıçağı. Şu altta hammer ve destination hammer var. Bunlar ne? Bunları ileride ada videosuyla beraber anlatacağım. Şimdilik bilmenize gerek yok. Ben hiç kasama. Aslında taş kazıp para yapabiliriz. Tamam dur şundan da alayım. Evet, şimdi bunu almışken paramız var mı lan az çok? yedi K falan var. Şey ne kadar acaba? Monta gel abi. Eşek değil. Tier ikiye gel. Tier iki, Tier iki, Tier iki. Gerçi Tier ikide var mı lan o? Tier üç kullanamıyorum. Tier üç kullanabilmek için şunu açmam lazım. Tier üçte e, bizon alacağım kendime. Ki şunlar tonaj takalım. Bunlar şimdi bir ağırlık kısmımız da var yani. Geviş getirerek konuşuyorum yani. Şimdi şunları at abi. Bize fazla bir şey olmasın. Bunu direkt çöpe at. Şunu da at çöpe. At ulan çöpe. Bizim yengeniz arayana kadar ki benim inşallah benim kafamdaki kanal konseptine geçtiğim zaman benim evlatlar da bunları izlerken aranızda <laughs> konuşmalarıma şahit olmayın. Ay. Şimdi bu burada bizim yapacağımız ilk şey pamuk ve taş topla şey taş diyorum. Taşı toplayıp satacağım sadece. Onun açılsın diye toplayacağım. Ee, metal toplamak. Ondan sonra şuradan da odun toplayacağız. Odun ve deriyi buradan. O yüzden buraya geldim. Her şey etrafımızda olacak. Odun, deri, taş ve şey e, pamuk ve nedir onun adı? Demir. Demiri niye söyleyemiyorum ben ya? Buralara takılacağız. Bizim ana şehrimiz de burası. Buraya daha sonra gideceğiz. Şimdilik buralarda takılmacalar devam. Bu sırada birazdan büyük ihtimal e, sevgili nişanlım <laughs> arar. Onu da biraz goy goy yapacağım ki büyük ihtimal çok uzun sürecek. O yüzden bakın lan dalganıza. <laughs> İzleyi durun. Yani buraları hızlandırırım büyük ihtimal. Bir şeyler toplarız. Toplama kısmı hızlı olur. Çünkü ne yapacağınız yani toplama kısmını izleyip. Yani bana bir açıklama yapsın. Biri desin ki abi biz toplamayı istiyoruz. Saatlerce bize toplama videosu ver. Öyle saçma sapan bir şey girişemem yani. Çok sıkılırsınız lan. Gidin kendi kendinize toplayın aga. Taştan para bulacağız. Gerçi taş bana birazdan lazım olur gibi ileride. Aynen. Neyse siz izleye durun. Ben de toplaya durayım. Hızlandırdım. Ha bak şimdi. Şimdicik biraz toplayıcılık yaptık. Nişanlımızı gönderdik. Yolcu ettik, gönderdik de olmaz yani. Burada biraz ölecek gibi. Lan lan.
Konuşayım derken nanay. Adamlar çok sert geldiler. <laughs> Kurtlara öldük. Neyse. Toplama işini yaptık. Baya baya malzeme topladık. Biraz başlarda toplama işleri gerçekten yavaş ilerliyor ama belirli bir noktadan sonra tabii olay ciddileşiyor. Şimdi kurtlardan bir intikam alayım bir saniye benim. Bundan sonra gidip seviye üç item takacağız. Zaten seviye iki item taktığımız için böyle oldu. Biraz böyle oldu yani bunlar yüzünden. Deri odunu o işimiz tamam. Bu tarafta daha bunlar. Bunlar ne ki bunlar? Ye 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 ye. Nasıl mevzu? Şeyde. Ee, kasabada. Kasabada asıl mevzu. üç gün premiumum var. üç gün premiumdan sonra alacağım bu bir aylık premiumu. Gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Şunları toplaya toplaya gidelim bari. Ya da boş ver. Hemen anında fikrimi değiştirdim yani. Saniyesinde. Saniyesinde. Acayip uykum var. Saat on bir küsürlerde. Ben genelde hayatımı ee, saat beşte başlatıyorum. Sabah beş, akşam on iki arası. Bence bir insana günlük beş saat uyku yeter. Fazlası zarar. Yani altı saat diyen de var. Yani altı beş arası bence en ideal. Ama altıyı geçirmemek lazım diye ben düşünüyorum. Çünkü günün ölüyor yani. altı saat uyumak bile bazen gereksiz bir detay ya. En güzeli beş saat. Ne az ne fazla. beş, beş buçuk saat. İdeal bir saat dilimi. O yüzden ben on ikide yatar. Saat sabah beşte kalkar. Teheccüdümü kılarım. Ondan sonra dualarımı ederim. Ne bileyim Kur'an okurum ya da ders çalışacaksa ders çalışırım ya da tasarım işlerim varsa işte ne bileyim bilgisayarda işlerim varsa sabah yapmam gereken. Onları yaparım. Yani önceliğim genelde dini konularda oluyor. Ama erken kalkmak gerçekten çok güzel bir şey. Yani günün bereketi erken kalkınca oluyor ki atalarımız ne demiş? Erken kalkan yol alır. Gerçekten de öyle. Nerede hareket, orada bereket. Gerçekten de öyle. O yüzden beş saat uyku yeter. Çünkü zaten baktığın zaman gerçekten saat sekiz saat zaten şey çalışıyorsun. Bir tane adam, hatta dokuz saat minimum o da. Bir tane insanın hayallerini gerçekleştirmek için bir şirkette çalışıyorsun. İster beyaz yakalı ol, ister siyah, ister mavi, ne fark eder. Aynı. Yani şimdi sekiz saatte uyuduğunu düşün. on altı. Diğer sekiz saatte ne yapacaksın? İşe mi gideceksin, yemek mi yiyeceksin, eşinle mi vakit geçireceksin? Şey. O yüzden kardeş kimse kusura bakmayacak. Şurayı bir toplayalım hemen. Burada bir dünya şey yaptık bizim. Taşımız, çoparımız, her şeyimiz var. Şimdi ilk önce bunları bir birleştirelim. O ne? Biri burada ölmüş. Ha, burada bir patlatmışlar biri bunu. Anlamadım. Şimdi şunları bir birleştirelim. Şimdi bunları birleştirdiğin zaman da fame kasılacak. Zaten büyük ihtimal göreceksiniz şimdi.
Need something cut? Rocks! Two blocks.
Şeyi kapatayım, daha net olur. Şurada çıkacak şimdi. Ha, hop geldi.
Bye.
Seviye bire atlatabiliyoruz bunu. Seviye bire atlattıktan sonra artık seviye e, bir değil bu arada. dörde. E, seviye dörde atlattıktan sonra seviye beş taş craftlayabiliyoruz. Yani bir şeyleri craftlamak için önce ondan önceki nesli açmamız lazım.
Ready to cut stone?
Artık seviye bir craftlama yapabiliyoruz.
Sure.
Taşları yapalım. Bak şu an çantada yüz on üç K'lık item var. Yani aşağı yukarı bir iki saatte yüz on üç K yaptım. Yani ilk başlarda biraz sıkıntılı.
Easy work. Yeah?
Ama ilerleyen zamanlarda çok daha rahat. Tier altılar, Tier yedilerde para kazanmaya başlıyorsun. Çünkü onlar biraz daha red zone taraflarında, black zone'larda çıktığı için orada öldüğün an her şey gidiyor. Yani risk arttıkça kazanç da artıyor değil mi? Normal dünya ilişkisi yani. Bak, bak mesela bunlar da artıyor. Bunları zaten açmıştım az önce. Deriye geçelim bakalım. Deride de bir şeyler yapalım. Mesela ben bu çarda bütün itemlerimi kendim yapmak, bütün craft malzemeleri kendim toplamak istiyorum. Yani oturup tier bir, tier iki kasmam bir yerden sonra da, yani atıyorum tier beş item yapacaksam tier beşin ana malzemesini kasarım. Tier dördü alırım ya da tier dört beşi alır kasarım, diğerlerini alırım. Bakacağız. Ama ana hatlarda hep ilerlemeli. Her şeyini yapa yapa ilerlemeyi düşünüyorum. Mesela bak hop geldi. Bunu da açalım. beş L P Learn Point verdik. Devam ediyoruz.
I'll be here.
Şimdi de metalimiz kaldı. Bunları da yaptık mı artık set üç takarız yani hızlıca.
Şimdi buraya yaptıktan sonra bir de set dört peşinde koşacağız. Nasıl da var. Bak öğrenebiliyorsun. Şunu da açalım. Artık set dörtleri craftlayabiliyoruz. Set dörtten sonra zaten renkleri de şey geliyor. Ne diyoruz lan buna? Unuttum ben bunu. Harbiden unuttum. Hep bu böyle katlanarak gidiyor ama bak şimdi. Normalde bir tane copper bar'a şey yapabiliyorsun. Copper'a. Türkçesini unuttum bunun. Copper, bronze, copper. Neydi lan? Bronz muydu? Bronz bu. Neyse. Bir, bir tane madenle copper, oradan bir tane copper bar çıkartıyorsun ama ileride ikiye mesela tin oradan iki tane olması lazım ki bir tane bronz bar çakacağım. Bir de bir tane de copper bar lazım. Aynı şekilde öbüründen de lazım. Atıyorum tier beş sana beş tabii beş yüz tane lazımsa tier dört bulacaksın bin tane, tier üç bulacaksın iki bin tane, tier bir bulacaksın bir sürü tane. Hesaplayamadım yani şu an saat çok geç oldu. Uykum var. Şimdi ben tier üç kıyafet yapmam lazım ama bir de silah da yapmam lazım. Fakat benim tier üç craftlama şeyim açık değil.
Swords and armor.
Nerede o? Burası. Yok burası. Church'ler. Burası açık değil. Benim ilk önce tier iki normal zırhlarımı kasıp yani şunlardan biraz daha basıp şey çekmem lazım. Bunların en ucuzu hangisi? Beni iş götürecek bu kalkan. Kaç seviyede şu an? yüzde altmış bir. Şöyle beş tane yapsak seksen, bir beş daha yapacağız.
Good choice.
doksan sekiz. Tamam, bir tane yapsak tamamdır bu iş. Artık tier üç en azından Warrior kısmında e, Warriors Forge Crafter olduk artık. Journeyman, yolculuk zımbırtısı. Artık tier üç yapabiliyorum. Ben ne yapacağım? Journeyman Battle Axe yapacağım kendime.
Yes.
Lanet olsun dostum. İngilizcemde şuradan tier üç ulan dedim ya ne oldu? Bir Battle Axe çekelim kendimize hemen.
No breaking.
Hemen taktım abi. Buradan o. Abi seviye atlamadık doğru. Şunu aç yapacağız. Tamam. Yani bir Battle Axe'ımız var. Ne çıktı bu bize? Quality'si güzel. Good geldi. Normalde bir excellent falan gold gold biraz zor düşürürüz de. Excellent güzel oldu. Şimdi Battle Axe'ımız var. Battle Axe'ın yanına bir tane tier üç kalkan çekiyoruz hemen. Hadi bir excellent yok.
Good choice.
Normal geldi. Bunları daha sonra üst seviyelere deneyeceğiz tek tek. Zaten şeyleri açacağımız için e, crafter seviyesini bunlardan basacağız. Basarken de işimize yarayan şeylere basacağız.
Need something.
Hemen bir set çekelim abi üstümüze hemen. Bir tane craft bundan, bir tane craft bundan, bir tane de craft bundan.
Bakalım bunları ne verdi? O birini şey verdi. Oxiding. Ha bak, excellent. Golden bir altı güzel. Bunu e, şu yapıyoruz. Yükle işimiz yok. Bozulma. Biz bunu alt buff'ını da defans vereceğim. Yüzde iki. Bir de kafalık olması lazım burada bir yerde. Burada. Aynen. Bunun buff'ını şu an bunu kullanmıyorum. Durability yap yapacağım. Bir tane daha durability olması lazım ya. Allah Allah. İki tane mi? Şu an bunları bastık. Şu an üstüm full üç set. Şimdi bunları harcamam lazım. Çünkü dediğim gibi şunu bir repairleyelim. Ee, nedir onun adı? Craft'ını açmam lazım ki fazladan fazladan yapabilirim. Oğlum az daha şunu harcıyorduk ha. İki var üstünde. Hiç, hiç uyarmıyoruz. Diyorum burada bir şey var diye. Şunu da aldık mı tamamdır bu iş. Evet. Şimdi şurayı bir shortlayalım ya. Neyimiz var adam akıllı görelim. Şimdi benim elime güzel bir balta gelmiş. Good gelmiş. Hoştur. İdare edecek zaten. Benim kafalık mesela. Kötü. İlk önce bir kafalık basalım kendimize. Hemen bir kafalıklardan bir bakalım abi. Şöyle bir şuraya aşağı ineyim. Bir bastım. Normal geldi. Bir bastım. Ha, bak ne geldi? Good geldi. Okey. Ee, şöyle yapacağız. Bunları bozduracağız sonra. Şimdi ne var? Kötü olan kalkanımız var. Kalkanı bir iyileştirelim abi. Kalkan bas babacım. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. Lan bak. Heh. Excellent. Tamam. Şimdi pelerin ve çanta. Pelerin ve çanta yapalım hemen kendimize. Buraya gelip burada harcayacağım birazdan hepsini zaten. Silah basacağım. En azından seviye olana kadar.
Finest.
Ee, çanta. Bir tane çanta bas.
Splendid.
Normal yani. Bir tane daha bas.
Careful now.
Aa, yeterli. Pelerin bakıyoruz hemen abi.
Certainly.
Hop, direkt zaten kendisi geldi. Zaten burayı da kasacağımız için burayı da birazdan yapacağım.
Very well.
İlk önce gidelim. Bakalım şeye bastığına kadar basmamız lazım. Battle Axe ilerleyeceğim için ben buradayız. Axe basmam lazım ki üst seviye Axe'ları yapabileyim. Ondan sonra bak bunlar bunlar bir dünya gidiyorlar. Bunların hepsinde ustalaşana kadar zaten ömür biter. Harbiden ömür biter. O yüzden şimdilik ilk önce şuradakileri harcayayım. Bunlar bana lazım değil.
Yes.
Ee, burada ne alsam kendime? Şunlardan birer tane daha yapalım. Craft'ta lazım olacaklar.
Outstanding.
Careful now.
Ondan sonra şundan da alalım bir tane.
Mm-hmm.
İkişer tane olsun. Toplamaya çıktım birinin canı bitiyor hemen. Kalanı buna basılsın.
Outstanding.
Çanta satılıyor. Kolay gider. İki tane şey geldi. Gerçi bundan varmış.
Fine by me.
Bunları da pazara koyalım. Biraz para kazanalım değil mi?
Buying or selling?
Gerçi bak seviyeyi de atlatabiliyorum. Hop artık tier dört çanta basabiliyorum. Aa, pelerine bakmam lazım lan. Pelerin pek önemli değil ya. Pelerin de zaten bir yerden sonra şeye geçeceğimiz için. Ama çanta önemli. Şu çantalar iyi para ediyor. Özellikle bir yerli bir yerden sonra mesela yüz doksan yedi K. Normali ne kadar? iki yüz on iki. Oha, bu daha pahalıymış lan. İşte devir değişiyor. Devir ayak uydurmak lazım. Sell order'da işte ürünü on K kaldırıyorum zaten. Direkt sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Şimdi gelelim zırhlara. Battle Axe'den yürüyeceğim. Battle Axe'ı seviyesini arttırmak istiyorum. O yüzden Battle Axe basacağım abi bütün her şeyle. Bu zaten üç taneymiş. Odunda sıkıntım var. Odun sıkıntı. Battle Axe yüzde yedi yaptı mesela. Şimdi bunların hepsini şeye çevireceğim. Bu U. Ha, ben üstündeymiş. Piyasası ne kadar şunun falan? Bir K geç.
Shall I fix?
Şuradan tekrar kullanabilir item versin bana. Odun yeterli.
Let's see.
Odun kasmak lazım.
Take care.
Neyse. Ee, şu an bunlarla idare eder. Güzel bir set çıkarttık kendimize gerçi.
Need
Zırh, zırh basabiliyor mu lan? Zırh basalım. Kaç tane basalım? yedi tane. Sizce bunun üstü basar mı ya? Basar be. Hadi babacığım bir gold ver. Hadi be video için bir kapanış ver be. Veremedi. Bunların hangisi daha iyi lan? Bunun üstündeki daha iyi mi? Video için vermedi beyler. Yapacak bir şey yok. Bunları da pazara koyayım. En azından üç beş paramız olur. Ay bak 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 yüzde on dokuzda kalmış. Aga ben bunlara bozar bir daha basarım zırha. Zırha basarız en azından dördüncü tier dört zırh yapabileceğiz noktaya geliriz.
Put it there.
Normalde şey de kullanabilirdim de fokus gerek yok. Yarın daha çok kullanırız bundan. Şimdi zırhı takıldık kutuya ya. Şu an bir tane bassak yetiyor. Zaten bir tane basabiliyoruz. Blök. Hop. Blönk. Aha sana artık Tier dört şey basabiliyoruz. Ee, zırh yapabiliyoruz. Artık zırhçılığımız açıldı. Kendi zırhlarımızı tier dört yapabiliriz. Mesela tier on zırh yapma, şey beş zırh yapmak için bu crafting'i, zırh crafting'ini şey yapmam lazım. Seviye on yapmam lazım. O işte biraz bizi zorlayacak. Hayırlısı be gülüm. Yani para bu oyunda harbiden emek istiyor her noktada. Bu ne lan? seksen üç, yüz seksen beş. Neyse pazara atayım bari.
Welcome, friend.
Sell beş yüz, sell order altı yüz. beş yüzümüz oldu. yirmi k paramız var be. Sıfırdan yirmi k para yaptım. Derdim para olsaydı on numara bir para kazanırdım gerçi de. Neyse, artık tier üçe kadar çıktık bugün. İşimizi gücümüzü hallettik. Yolumuza baktık. Toplamamızı yaptık. Videoyu ben montajda güzel bir yere getirdim. Alaaddin Dayı'nın maceralarından görüşmek dileğiyle herkese hoşça kalın. Cici bakın kendinize. Güzel de bir günün sonunda video kapanışı da yaparım yani. Yapma, bana kimse de yapmadı abi demesin.